Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ders videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Past Contınuous Tense yani sürekli geçmiş zaman konusundan bahsedeceğiz arkadaşlar. İsterseniz vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Past Contınuous Tense'i yani geçmişte devamlılık gösteren zamanı göreceğiz bugünkü dersimizde arkadaşlar. Past Contınuous Tense'e başlamadan önce Türkçe'de imek fiili dediğimiz to be fiilinin yani am is are'ımızın past geçmiş şeklini tablomuzda görelim arkadaşlar. Şimdi tablomuza bakalım. I am benim anlamında, to be fiilimiz görmüş olduğunuz gibi am. Şimdi biz bunun past halini göreceğiz. I was, bendim. Bu kadar basit arkadaşlar. You are, sensin. Şimdi are to be fiilimizin past halini göreceğiz. You were, sendin. He is, odur. Şimdi is fiilimizin past halini göreceğiz. He was, oydu. She is, odur. She was, oydu. We are, biziz. We were, bizdik. You are, sizsiniz. You were, sizdiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, am to be fiilimizin past hali was, are to be fiilimizin past hali were, is to be fiilimizin de past hali was arkadaşlar. Bu dersimizde öğrendiğimiz isim cümlelerini geçmiş zaman olarak kurmak istersek to be fiilinin past ile kuracağız. Yani am is are'ımızın past haliyle kuracağız arkadaşlar. Yani örneğimize bakalım. I am a boy. Ben bir çocuğum. Bu cümlemizi past haline getirmek için arkadaşlar to be fiilimizi past yapacağız. I was a boy. Ben bir çocuktum. Görmüş olduğunuz gibi diğer cümleleri herhangi bir şekilde oynama yok, değiştirme yok. Sadece to be fiilimizin past halini değiştiriyoruz. I was a boy. Ben bir çocuktum. Görmüş olduğunuz gibi cümlemiz bir geçmiş zaman cümlesi haline geldi. Devam edelim. Şimdi de Past Contınuous Tense ile cümle örneklerimize bakalım arkadaşlar. He is a student. Şimdi bu cümlemizi pastlı geçmiş zaman cümlesi haline getirmek için ne yapıyorduk arkadaşlar? To be fiilimizin past halini yazıyorduk sadece. O bir öğrencidir. He was a student. O bir öğrenciydi. Görmüş olduğunuz gibi to be fiilimizin past hali gelerek cümleyi bir geçmiş zaman cümlesi haline getirdi. She was a beautiful girl. O güzel bir kızdı. Burada da görmüş olduğunuz gibi normalde bu fiilimizin to be hali is, past hali was arkadaşlar. She was a beautiful girl dediğimizde biz geçmiş zamanda bir cümle söylemiş oluyoruz.
You were a good friend. Sen iyi bir arkadaşsın. Burada da are to be fiilimizin past hali var. He was a good teacher. O iyi bir öğretmendi. Burada da is fiilimizin past hali var. She was a good mother. O iyi bir anneydi. Burada da yine is fiilimizin past hali var. We were in Ankara last week. Geçen hafta Ankara'daydık. Burada yine are to be fiilimizin past hali var ve aynı zamanda geçmiş zamana ait bir zaman zarfımız olan last week var. They were at the cinema. Onlar sinemadaydılar. Burada da yine are to be fiilimizin arkadaşlar past hali were var. Ve cümlemizi geçmiş zaman cümlesi haline getiriyor. To be fiili ile ilgili bu bilgiyi öğrendikten sonra artık past continuous tense'i öğrenebiliriz arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Önemli not: Past continuous tense ile cümleler bir işin bir zaman önce yapılmakta olduğunu bildirirler. Past continuous tense ile cümleleri kurabilmemiz için önce present continuous tense, yani şimdiki zaman ile bir cümle kuralım arkadaşlar. Ve bu cümlenin yardımcı fiilini, yani to be fiilini past şekline çevirelim. Şimdi aşağıdaki örneğimize bakalım arkadaşlar. Önce present continuous tense'li bir cümle yazalım. Yani şimdiki zaman. I am writing. Ben yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu bir şimdiki zaman cümlesi. Bunu past continuous tense yaparken neydi? To be fiilimizin past hali. Sadece bu kadar arkadaşlar. I was writing. Ben yazıyordum. Görmüş olduğunuz gibi şimdiki zaman cümlemiz sürekli geçmiş zaman cümlesi haline geldi. I was writing. Ben yazıyordum. Burada da past continuous tense'imizin çatısının nasıl kurulacağı kuralı var arkadaşlar. Öznemiz I, to be fiilimizin past hali was, fiil artı ing, writing ve nesnemiz a letter. I was writing a letter dediğimizde biz bir past continuous tense cümlesi kurmuş oluyoruz arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Şimdi de ayrı ayrı hem şimdiki zaman cümlelerine bakalım hem de bu şimdiki zaman cümlelerini past continuous tense haline getirelim arkadaşlar. You are walking. Sen yürüyorsun. Görmüş olduğunuz gibi bu cümlemiz arkadaşlar bir şimdiki zaman cümlesi. Past continuous tense yaparken neydi? Sadece yapmamız gereken to be fiilimizin past hali. You were walking. Sen yürüyordun. Görmüş olduğunuz gibi are to be fiilimizin past halini yazarak cümlemizi bir sürekli geçmiş zaman cümlesi haline getirdik. He is running. O koşuyor.
Şimdi bu şimdiki zaman cümlemizi past continuous tense yapalım. Neydi? To be fiilimizin past halini yazacağız sadece. He was running. O koşuyordu. Görmüş olduğunuz gibi tek yapmamız gereken bu. We are drinking. Biz içiyoruz. Şimdi bu şimdiki zaman cümlesini past continuous tense yapacağız. We were drinking. Biz içiyorduk. Görmüş olduğunuz gibi are to be fiilimiz past hali olan were'e geçerek cümlemiz past continuous tense cümlesi haline geldi arkadaşlar. You are learning. Siz öğreniyorsunuz. Şimdi bu cümlemizi past continuous tense yapalım. You were learning. Siz öğreniyordunuz dediğimizde cümlemiz are to be fiilimiz past haline were şeklini alarak cümlemiz past continuous tense cümlesi haline geldi arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Şimdi de past continuous tense'in sürekli geçmiş zamanın olumsuz şekline bakalım arkadaşlar. Past continuous tense'in olumsuz şekli aynı şimdiki zamandaki gibidir. Olumsuz yapmak için to be fiilinin ekinden sonra yani am is are'dan sonra not eki getireceğiz arkadaşlar. Sadece bu kadar. Şimdi örneğimize bakalım. I was writing. Ben yazıyordum. Şimdi neydi arkadaşlar? To be fiilimizden sonra not eki. I was not writing. Ben yazmıyordum. Görmüş olduğunuz gibi to be fiilimizin past halinden sonra not eki gelerek cümlemiz olumsuz cümle haline geldi arkadaşlar. You were walking. Sen yürüyordun. Şimdi bu cümlemizi olumsuz yapalım. You were not walking. Sen yürümüyordun. Görmüş olduğunuz gibi to be fiilimizin past halinden sonra not eki gelerek cümlemizi olumsuz bir cümle haline getirdi arkadaşlar. Ahmet was running. Ahmet koşuyordu. Şimdi bu cümlemizi olumsuz yapalım. Ahmet was not running. Ahmet koşmuyordu. Görmüş olduğunuz gibi sadece to be fiilimizden sonra not eki, not olumsuzluk eki gelerek cümlemizi olumsuz bir cümle haline getirdi. We were eating. Biz yiyorduk. Şimdi bu cümlemizi olumsuz yapalım. We were not eating. Biz yemiyorduk. Görmüş olduğunuz gibi to be fiilimizin past halinden sonra not olumsuzluk eki gelerek past continuous tense ile olumsuz cümlemizi yapmış olduk arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Şimdi de past continuous tense'in soru şeklini öğrenelim arkadaşlar. Past continuous tense'in soru şekli için ise yardımcı fiili öznenin başına getireceğiz. Yani to be fiilimizi arkadaşlar öznenin başına getireceğiz. Örneklerimize bakalım. I was writing. Ben yazıyordum. Şimdi bu olumlu cümlemizi soru cümlesi haline nasıl getiriyorduk? To be fiilimizi başa alarak.
Was I writing? Ben yazıyor muydum? Dediğimizde to be fiilimiz başa aldığımızda arkadaşlar cümlemiz soru cümlesi haline gelmiş oluyor. You were walking. Yürüyordun. Şimdi bu cümlemizi soru cümlesi yapmak için yine to be fiilimizi başa alacağız. Were you walking? Yürüyor muydun? Dediğimizde cümlemiz bir soru cümlesi haline gelmiş oluyor arkadaşlar. He was running. O koşuyordu. Bu cümlemizi nasıl soru yaparız? Yine to be fiilimizi başa alarak. Was he running? O koşuyor muydu? Dediğimizde cümlemiz past continuous tense'te soru cümlesi haline gelmiş oluyor arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Şimdi de sürekli geçmiş zamanla ilgili karışık cümle örneklerine bakalım arkadaşlar. Ve pekiştirmiş olalım konuyu. She was singing in the class. O sınıfta şarkı söylüyordu. Görmüş olduğunuz gibi. Tek yapmamız gereken neydi? Past continuous tense'te cümle kurmak için to be fiilimizin past hali. Yani burada is olan to be fiilimizin past halini was yazdığımızda cümlemiz bir past continuous tense cümlesi haline geliyor arkadaşlar. I was a little girl 5 years ago. 5 sene önce ben küçük bir kızdım. Burada da yine am to be fiilimiz was yani past halini alarak past continuous tense'li cümle olmuş oldu arkadaşlar. It was raining yesterday. Dün yağmur yağıyordu. Burada da yine is to be fiilimiz past halini alarak yani was olarak cümlemizi past continuous tense cümlesi haline getirmiş. Ayrıca geçmiş zamana ait bir zaman zarfımız da var. Yesterday yani dün. Bir de soru haline bakalım. What were they doing yesterday? Onlar dün ne yapıyorlardı? Görmüş olduğunuz gibi what soru sıfatımız cümlemizin başında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ama değişmeyen bir şey var. To be fiilimizin öznemizin önünde olması kuralı. What were they doing yesterday? Onlar dün ne yapıyorlardı dediğimizde burada to be fiilimiz olan were, past halinde olan were öznemizin önüne gelerek cümlemizi bir past continuous tense'deki soru cümlesi haline getirmiş oluyor arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Şimdi de when ve while bağlaçları ile cümle kurmayı öğrenelim arkadaşlar. Past continuous tense genellikle when ve while bağlaçları ile kurulmuş olan cümlelerde de kullanılır arkadaşlar. Bu cümleler bir iş yapıldığı anda başka bir işi yapılabileceğini de anlattığımız cümlelerde kullandığımız bağlaçlar arkadaşlar. When ve while bağlaçlarımız. Yani aynı anda yapılan iki eylemi birbirine bağlarken biz when ve while bağlaçlarını kullanacağız.
When bağlacımız ki o zaman anlamı taşırmış. Şimdi örnek cümlemize bakalım. Ayşe was working when he came in. O içeri girdiği zaman Ayşe çalışıyordu. Görmüş olduğunuz gibi iki eylem içeren cümle. Ayşe çalışıyor, o da içeri girme eylemini yapıyor. Ve biz bu iki fiil eylemini when bağlacımız ile bağlayarak bir cümle haline getiriyoruz arkadaşlar. Ayşe was working, Ayşe çalışırken he came in, o içeri girdiği, o içeri giriyordu. When bağlacımızı cümlemize bağladığımız zaman o içeri girdiği zaman Ayşe çalışıyordu. Yani when bağlacımızı kullanarak iki eylem içeren cümlemizi birbirine bağlamış olduk arkadaşlar. While bağlacı ise while bağlacı ile de aynı cümleyi kuralım arkadaşlar şimdi isterseniz. While bağlacı ile de aynı cümleyi kuralım şimdi arkadaşlar. Ali came in while Ayşe was working. Ayşe çalışıyorken Ali içeri girdi. Yine arkadaşlar bu sefer while bağlacımızı kullandık. Ali came in, yani Ali içeri girdi Ayşe çalışıyorken. Yine ken anlamına gelen while bağlacımız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yor iken anlamına gelen while bağlacımız. İki eylem bildiren cümlemizi birbirine bağlarken kullandığımız bağlacımız oldu. While bağlacı Türkçe olarak yor iken anlamı taşıyor. Yani Ali içeri girdiğinde Ayşe çalışıyor. Ayşe çalışıyor iken Ali içeri girdi. Görmüş olduğunuz gibi while bağlacımız bu anlama geliyormuş arkadaşlar. Örneklerde de gördüğümüz gibi when bağlacından sonra simple past tense cümle, while bağlacından sonra ise past continuous tense'li cümle geliyor arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Şimdi de arkadaşlar bir okul orkestrasının üyelerinin yaptığı eylemlerden bahsettiğimiz past continuous tense'li cümlelerimize örnek olarak verebileceğimiz kısa bir hikayemizle dersimizi bitirelim arkadaşlar. The School Orchestra, Okul Orkestrası adlı metinimiz arkadaşlar. Görseller tamamen görsel zekaya yönelik temsili resimlerdir arkadaşlar. John was playing the violin strings in the school orchestra. John okul orkestrasında keman çalıyordu. Görmüş olduğunuz gibi John normalde he, burada is olması gerekirken past continuous tense cümlemiz olduğu için arkadaşlar biz bunun past hali olan was'ı yazdığımız için burada biz past continuous tense'li cümlemizi kurmuş olduk. John okul orkestrasında keman çalıyordu.
Diğer örneğimize bakalım. Bob broke one of the while he was playing the cello. Bob cello çalarken tellerden birini kopardı. Bu da temsili görselimiz Bob ile alakalı. Burada da yine gördüğünüz gibi arkadaşlar he was, he is yerine he was dedik. Çünkü neden? Cümlemiz bir past continuous tense cümlesi arkadaşlar. Ve son metinimize bakalım. Tom was making a lot of noise when he played the drum. Tom davul çaldığı zaman çok fazla gürültü yapıyordu. Burada da yine Tom was making, was derken arkadaşlar normalde is, to be fiilimiz yerine was kullanarak cümlemizi bir past continuous tense yani sürekli geçmiş zaman cümlesi haline getirmiş olduk arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle beraber past continuous tense yani sürekli geçmiş zaman konusunu öğrendik arkadaşlar. Öğrendiğimiz konular hakkında notlar alarak aile bireylerinizle pratikler yaparak past continuous tense konusunu daha iyi anlamaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlar kısmına yorumlar bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.